Meltem Dikici Adıyaman özel programıyla altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde yurdumuzu yasa boğan ve depremden etkilenen kentler arasında yer alan Adıyaman'da deprem sonrası yaşamı sizler için araştırdı. Programımıza geçmeden evvel acımızın dinmediği, hiç unutulmayacak o depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyor, geride kalanlara sabır diliyoruz. Adıyaman AK Parti Milletvekili Mustafa Alkayış'ı bu hafta zirve konuğu yapan Meltem Dikici, kentte deprem sonrası yaşamı ve devlet yatırımlarını sizler için araştırdı. Milletvekili Mustafa Alkayış'la Adıyaman'da röportaj yapan Meltem Dikici'nin özel röportajına gidiyoruz.
Sayın Vekilim, hoş geldiniz programımıza, yayınımıza. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok iyiyim. Sizi burada görmekten çok memnunum.
altı Şubat iki bin yirmi üç bizim için çok kötü dakikaların, saniyelerin, saatlerin olduğu dönemler. Biz öncelikle ben yayınıma girmeden önce bu depremde şehit olan tüm şehitlerimizin Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabır diliyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Bizleri kabul ettiniz, misafir ettiniz burada. Her şeye rağmen o güzel gönlünüzü, içiniz kanayan o yara olsa da o güzelliğinizi, tebessümünüzü bize yansıttınız. Sağ olun, var olun Sayın Vekilim.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi Adıyaman biliyorsunuz çok misafirperver bir şehir. Evet. Çok kadirşinas bir şehir. Hakikaten biz dışarıdan gelen özellikle misafirlerimizi çok seviyoruz, tutuyoruz. Evet. Burada tutmak istiyoruz. Tabii Adıyaman'ımızı iki kısımda değerlendirmek lazım. Sizin de az önce girişte söylediğiniz gibi bir altı Şubat depremi öncesi Adıyaman, bir de altı Şubat sonrası.
Evet.
Ama genel olarak baktığımız zaman Adıyaman'ımız Güneydoğu Anadolu'da e, yani neredeyse bir açık hava müzesi. Yani Nemrut'uyla, Cenderesiyle, Karakuş'uyla, e, birçok e, e, öğrenlisiyle, birçok e, tarihi e, yeri yerinde barındıran ve e, Türkiye'de kayıtlı olan iki tane sahabeyi den biri olan Safvan bin Muattal Hazretlerini bağrında e, tutan bir şehrimiz. E, inciri, üzümü, narı, bademi, e, Trabzon hurması gibi, zeytini gibi her türlü ürünün yetişebildiği, özellikle bizim bu Çelikan tarafında, Çelikan tütünü dediğimiz artık tescili de olmuş ve özellikle marka bir değer olan e, Adıyaman Çelikan tütünü. Yine çiğ köftemiz, hıtabımız, Adıyaman tavamız gibi bütün tatların bulunduğu bir şehrimiz.
Bu depremden sonraki kısımda şu anda Adıyaman'da nasıl bir yapılaşma söz konusu? Deprem konutları nasıl bir şekilde ilerlemekte? Vatandaşlarımızın sosyal yapısında neler değişiyor? Biraz onları bahsedelim. İşte yeniden Adıyaman diyelim. Zirvede kent Adıyaman'ın zirveye çıkış öyküsünün ikincisini nasıl oluşturuyoruz efendim?
Geldiğimiz noktada şu an bulunduğumuz yer, çekimini yaptığımız yer, sizi misafir ettiğimiz yer, bizim İndere dediğimiz Türkiye'nin en büyük inşaat alanı. Altını çizerek söylüyorum.
Evet.
Türkiye'nin en büyük inşaat alanı. Bu arkamda gördüğünüz bunun e, projesi e, on altı bin dört yüz e, konutumuz şu anda burada yapılıyor. Dediğim gibi on altı bin dört yüzün üstünde e, konutumuz var. E, şu anda insanlarımız şu anda gördüğünüz gibi yaşam başladı, yerleştiler. Altyapısıyla, üst yapısıyla, doğal gazıyla, elektriğiyle, internetiyle, sosyal alanlarıyla, eğitim alanlarıyla, sağlık alanlarıyla, her şey, yeşil alanlarıyla, her şeyi düşünülmüş çok güzel bir toplu alandayız. Bir toplu alanımız da aşağıda var, Örenli'de. O da üç bin dört yüz konuttan oluşuyor. Oranın tamamı teslim edildi ve şu an insanlarımız bütün ihtiyaçları düşünülmüş, bütün ihtiyaçları giderilmiş bir şekilde e, yaşamaya başladılar. Burayı da inşallah yıl sonuna kadar tamamını bitirip e, teslim etmeyi düşünüyoruz. Buradan başlayan bir yolumuz var. Dikkat buyurun. Geliyor, yukarıdan dönüyor ve şuradan Adıyaman'a yeniden bağlanıyor.
Hı hı.
Sayın Bakanımıza arz ettik. Özellikle takipçisi oldum. Ee, çok büyük ilgi gösterdiler. Ve bu proje bir milyar iki yüz elli milyonluk bir proje ve bitti. Şu anda bu yol çift gidiş çift geliş, ışıklandırılmalı ve adı konulmamış bir çevre yolu.
Evet, hayırlı olsun.
Yine köy konutlarımız var. Yaklaşık on bir bin köy konutu inşa ediyoruz. Ama vatandaş diyebilir ki hayır, ben e, yıkılan evimin yerinde tekrar evimi yapmak istiyorum. Buna da imkan tanıdık. Buna yerinde dönüşüm diyoruz. Yerinde dönüşüme de e, yedi yüz elli bin hibe, yedi yüz elli bin krediyle bir buçuk milyonluk bir destek verdik. Ve şu anda yaklaşık yirmi bin e, insanımız başvurdu. Bir de Sayın Cumhurbaşkanımıza arz ettik. Milletvekili seçilir seçilmez. Çarşı meydan gitmiş, yıkılmış. Şehrin meydanı. Bir e, meydan projesi istedik, çalıştık ve bunu kabul ettirdik. Şurası kalesi. Adıyaman'ın bütün e, çevresini değiştirecek. Adıyaman'ın bizim çarşı dediğimiz e, bütün yapısını modern, e, yeşillikli, vatandaşın rahat dolaşabileceği bir e, alana dönüştürebilecek. Burası mevcut hali, burası şu olacak. Eğer yerinde dönüşüm değil de kalıcı konutlara geliyorsanız hükümetimiz vatandaşımıza diyor ki iki yılı ödemesiz. on sekiz yılda da faizsiz taksitli on sekiz yıl. Dolayısıyla yani neredeyse hiçbir e, masrafa koymadan vatandaşlarımızı ev sahibi yapıyoruz. E, Adıyaman'ımız o zor dönemden bu güzel döneme geliyor. Süreç bizim beklentimizin de üstünde olumlu gidiyor. Dediğim gibi yaz sonuna kadar bütün bu süreçleri tamamlayıp e, yılbaşına kadar da e, inşallah buradaki bütün her şeyiyle bitmiş e, bir süreci, e, bir deprem sürecini tamamlamayı arzu ediyoruz. Sağlıkta, ya mesela şu an e, Adıyaman Devlet Hastanesi e, yıkılmıştı. Şu anda inşaat hızla sürüyor. yüz elli yataklı. Yetmedi, Altınşehir'de bir hastane daha yapıyoruz. Yetmedi, kadın doğum hastanemiz hasar almıştı. Kadın doğum çocuk hastanemiz şu anda hizmet veriyor. Dolayısıyla onkoloji hastanemiz şu anda hizmet veriyor. Eğitimde, şu anda eğitimde hem derslik sayısı açısından hem öğretmen sayısı açısından deprem altı Şubat'a göre çok daha ilerideyiz. Çok daha yukarılardayız. E biz e, tarımla ilgili, ulaşımla ilgili e, her alanda hükümetimizin bu desteğini, depremden kaynaklı bu desteğini e, Adıyaman'ımızın hizmetine sunuyoruz. Dediğiniz gibi bu da Adıyaman'ımızı inşallah çok daha iyi yerlere taşıyacak.
Evet, Adıyaman'dan bu güzeller size selam söylüyor. Ee, bir alkışlayalım mı Adıyaman'ı? Hadi bakalım. Evet, e, Sayın Vekilim neler söyleyeceksiniz?
Tabi burada on altı bin dört yüz konutumuz var. Yaklaşık yetmiş bin ile yüz bin arasında bir insan sirkülasyonu olacak. Dolayısıyla sadece binalar değil, e, daireler değil, yeşil alan, çocuk e, parklarımız, e, oturma alanlarımız, e, camilerimiz, efendime söyleyeyim sağlık tesislerimiz, sosyal tesislerimiz.
Hı hı.
Atatürk Baraj Göleti'ni görüyorsunuz.
Çok, evet, karşı.
Yukarıdan baktığımız zaman tamam bir deniz manzarası da var.
Hı hı.
Dolayısıyla yeşil alanlarıyla, sosyal tesislere, sağlık tesisleriyle, eğitim tesisleriyle buradaki hem e, ilkokul, hem ortaokul, hem lise hepsinin yeri yapıldı, yapılıyor.
Evet.
E, dolayısıyla biz bu hikayeyi tamamladığımız zaman insanlarımızın maddi, manevi bütün ihtiyaçlarını, çocuklarımızın, kadınlarımızın, gençlerimizin ve tabii büyüklerimizin, dedelerimizin rahatlıkla gezebileceği, tozabileceği alanların hepsi düşünüldü ve yapılıyor. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun efendim. Saygılar sunuyorum.
Ayaklarınıza sağlık, saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Kendinize çok iyi bakın. Evet, zirvedeyiz efendim. Adıyaman'dayız bu hafta. Adıyaman'ın güzelliklerini sizlere şöyle sunmak istiyorum. Evet, dediğimiz gibi Adıyaman gelişiyor. Ee, gün geçtikçe kalıcı konutlar, e, depreme dayanıklı konutlar burayı şahlandırıyor. Ve ben de diyorum ki iyi ki varsın Adıyaman, iyi ki varsınız Adıyamanlılar. Evet, ekranlarınızdan ayrılmayın. Adıyaman özel programımla sizlerleyim.